Baba, ne olmuş buraya böyle?
<laughs> Bülent abin geçmiş oğlum burada.
Hanımım sağdan sağdan gidesen ha.
Ha, ama yol boş Maho?
Olsun, nasıl alışırsa öyle gider yani.
Ha yaşayasan Maho. <laughs> Vallahi sayede göstereceğim Onur karısını. Allah tuttuğunu altın etsin. Benim duam da yeter size ha.
Sağ olasın, Allah razı olsun da bir de Mehmet Ağa duymasın diye dua edersen çok daha iyi olur. Çünkü duyarsa beni yaşatmaz yani. Ha, hanımım şöyle bir artık yaklaştık çiftliğe. Şöyle yanaş da ben geçeyim direksiyona. Ha.
Ha, olur.
Ha, şöyle yanaşalım. Ha bak şurada ileride bir uygun yer vardır. Ha. Burası uygundur. Ha.
Öğrendim.
Vallahi helal olsun hanımıma. Haydi bismillah.
Bak bak bak. Buyur ağam.
Kaç saat oldu? Karanlık çöktü. Nerede kaldınız? Ne bitmez tükenmez kayfaymış bu. Merak ettim.
E, canım ne merak ediyorsun? Hüsniye'nin kocası yokmuş. E, biz de oturduk biraz.
Biz mi? Bağda mı oturuyorsunuz sizler?
Yok canım, lafın gelişi. Karıların arasında ne işi var Maho'nun? E, o dışarıda arabanın içinde bekledi.
Yalan da değil yani.
E canım, oturup kalmışım kocası olmayınca.
Hüsniye'nin kocası olmayabilir. Ama senin bir tane var. Hatırladı değil mi?
Hatırladım, hatırladım. Ay, unutturduğum mu var? İki dakikaya gel. Sabret biraz, patlama.
Hanımıya bir şeyler olmaya başladı ha. Huriye. Biliyor musun ne işler çevirir? Çok teşekkür ederim. Aydınlandım. Teşekkürler.
Şunlar kaç para?
Beş lira. Vereyim mi?
dört yüz on üçteki hastanın pansumanı var, ona bakarsınız. Bir de üç yüz ikide bizim Mehmetcan'ın hocası var, Haydar Hoca. Yani durumu iyi ama arada kontrol ederseniz de iyi olur, olur mu?
Tamam.
Tamam, ben yazdım listeye zaten. Tamam. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, yürü. Aa, seninki hala burada.
Vay arkadaş, Allah'a şaşmış be.
Ya yazık ya Bülent abi. Bu çocuk bu kadar harcanır mı?
Harcanır tabii oğlum. Harcanır. Hak ediyorsa harcanır.
Merhaba Sinem. Merhaba Memo. Merhaba Ceyar.
La Babi, ne oldu la? Söylenen kabağı mı patlattınız?
Vallahi abi onun problemi ya, ne diyeyim. Yani ben elimden geleni yaptım. Baktım olmuyor, kapıyı çekip çıkıp gittim. Sonra sonuçta biz delikanlı insanlarız değil mi yani? Bizim de bir haysiyetimiz var.
Haysiyetin elinde kalmış bir bücü.
Bu mu? Ha. Ya.
Arzuya mı?
Arzuya değil tabii ki. Ben sizi bekliyordum ya.
Ver dikeni eline batar gülüm. Al gülüm.
Sağ ol canım. Çok bakayım, güzel kokuyor. Hayda. Ne oluyor ya? Bir bakayım ben.
Ne oldu ya?
Yaşar Bey. Yaşar Bey buraya bakar mısınız?
Yok yok gerekmez.
Aa Yaşar? Ne oldu? Geçmiş olsun ya.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Hay Allah, kaşın mı açıldı?
Ya, maç da açıldı ama abartıyorlar işte ya. Hastaneye dikişe getirdiler.
E maç ne oldu?
<laughs> Sence ne olabilir? Kazandım tabii ki.
İyi iyi. Geçmiş olsun.
Hadi sevgilim.
Tamam dur, sakin ol.
Ya.
Bence karın haklı. Hem onu dinlesen iyi edersin. Sinem, beni sen diker misin?
Şş, oğlum sesini ben bir dikerim görsün.
Tamam abi tamam.
Tamam bırak.
Ulan sen kimin karısına?
Ya tamam bırak. Lan!
Ne oldu ha Ali? Eskisi kadar kolay değil değil mi ha?
Çek çek çek.
Ali! Ya tamam bir dur anneciğim. Ali!
Tamam bırak, bırak.
Tamam Bülent. Çekilir misiniz?
Tamam bırak, bırak. Git diktir lan kime diktiriyorsan kendine.
Ah bak gördün mü nasıl dövdüm?
Görmez miyim Bülent'im? Gördüm, gördüm.
Tamam yok bir şey hadi.
Yürü hadi. İyi misin?
Aslan babam benim be.
Bak ya.
Sırada ilginç bir spor haberimiz var. Avrupa Ağır Siklet Kickbox şampiyonumuz Yaşar Yılmaz bu gece İstanbul'da çıktığı ünvan müsabakasında rakibini nakavtla alt etti.
Hay Allah, şu çocuğun yaptığı işe bak.
Dur dur seyret seyret.
Ancak karşılaşmadan bir saat sonra bu defa kendi nakavt olmaktan kurtulamadı. Görüntüleri izliyoruz.
Bak çıkıyor Esma çıkıyor.
Aa!
Aslanım benim be. Bak oğluma bak, duruşa bak, duruşa. <laughs> Bu eski numara. Biz de böyle yapardık. Bir yakalardık, İstiklal Marşı söyletirdik.
Çek çek çek.
Bak adama bak. Vur ulan bir tane daha. Koma koma vur. Halim benim. Aslanım benim. Koma koma yanına vur.
Ay, ay. Adam olmaz bu kazule, söyleyeyim sana Adnan. Adam olmaz. Vahşi geldi, vahşi gidecek. Yam yam ya, yam yam. Oh, içim açıldı ya, dünya varmış. Bakma öyle yan yan, görüyorum Adnan.
Bozuk musun bana?
Aa, ben sana uzak dur dedim.
Aşkım, bir tanem, cicim.
Hı.
Ben o hastanede çalışıyorum. Adamı gördüğüm zaman köşe bucak kaçamam ki. Alt tarafı bir kahve içtim işte.
Ne zaman?
Geldiğinde...
Niye haberim yok ya?
Çünkü...
Çünkü?
Çünkü sen.